Evet, dün akşam çıkış yolu vardı ekranlarınızda. Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek gündemle ilgili önemli açıklamalar yaptı. Avrupa şampiyonu olan Filenin Sultanlarının başarısını değerlendiren Perinçek, voleybolda kadın devriminin yaşandığını kaydetti. Bu devrimin özgürleştirdiği kadının başarısıdır dedi.
Tabii milletçe hepimiz büyük sevinç duyduk, gurur duyduk, onur duyduk.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek Çıkış Yolu programında gündemi değerlendirdi. Tarih yazan filenin sultanlarının başarısını Türk devrimine dayandırdı.
Türkiye'nin aynı sosyoekonomik durumunda olan çeşitli ülkeler var. Niye onların esamesi okunmuyor bu şampiyonalarda, kadın şampiyonalarında da Türk voleybol kadın takımı, milli takımımız Avrupa şampiyonu oldu. Ondan evvel Dünya Milletler Ligi'nde şampiyon oldu. Şimdi olimpiyatta da şampiyon olacak. Ve yıllardan beri bu Türk devriminin özgürleştirdiği kadının başarısıdır.
Perinçek, Türk devriminin kadını özgürleştirdiğini vurguladı.
Türk devriminin özgürleştirdiği. Yani Türk devriminin en büyük başarıları, bak Türk devrimi diyorum, Cumhuriyet de demiyorum. Çünkü bunun kökleri ta Namık Kemal'lere, oradan İttihat Terakkiler, Mustafa Kemaller bugünlere gelir. Türk devriminin en büyük başarılarından biri kadını özgürleştirmesidir.
Aydınlık Gazetesi'nin hazırladığı posterle ilgili de konuştu Perinçek.
Kahramanlar, şimdi bakın bir şey daha söyleyeyim. Kahramanları görünce işte filenin sultanları falan. Bence filenin kaplanları. Filenin kaplanları. Yani <laughs> sultanlar çıkıp o kütü inemez yani. Sultanlar öyle 3 metre balıklama uçup ondan sonra yerden o topu çıkartamaz yani. Bunlar filenin kaplanları, filenin aslanları. <laughs> Onlara filenin kaplanları demek çok daha güzel. Onlar kaplan oldular.
Soçi'deki Erdoğan-Putin görüşmesi de Perinçek'in gündemindeydi. Hükümetin dış politikada çelişkili politikalar izlediğine dikkat çekti.
Türkiye hükümeti seçimden sonra kendisine olan güvenleri, itibarı sarsan politikalar izledi. Ukrayna'da Dışişleri Bakanı gitti. Sayın Tayyip Erdoğan da biz Ukrayna'nın yanındayız. Yani Amerika'nın yanındayız demek bu. Yunanistan'ın yanındayız demek. Ukrayna'nın yanındayız demek Yunanistan'ın yanındayız demektir. Ukrayna'nın yanındayız demek Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Amerika'nın ve Yunanistan'ın yanındayız demektir. Çünkü sonuç itibariyle burada tek bir cephe var.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Akdeniz'de Türkiye tehdidin Amerika, İsrail ve Yunanistan'dan geldiğini bir kez daha hatırlattı.
Bu politikayı izleyen hükümet Akdeniz'de Türkiye'yi savunamaz. Sonuç itibariyle bize tehdit nereden geliyor? %100 herkesin paylaştığı bir saptama. Akdeniz'de tehdit bize Amerika ve İsrail ekseninden geliyor. Yunanistan da ona dahil. Bunlar aynı zamanda Rusya'ya karşı Karadeniz ve Doğu Avrupa'da tehdit oluşturuyorlar.
Perinçek'in gündeminde ekonomideki gelişmeler de vardı.
Dünya Bankası, OECD IMF, ondan sonra büyük bankalar bu araştırmaları yapıp Türkiye 2030'da dünyanın 5. ekonomisi olacak diyorsa biz buna niye kanaat getirmiyoruz? Biz niye buna oluruz, bunu yaparız demiyoruz? Türkiye'nin bu dalgası, bu ekonomik büyüme iştahı ve kabiliyeti bir dalga gibi AK Parti hükümetini aşacak ve geçecek. Bu da çok önemli. Bu dalga AK Parti hükümetini aşacak.